Bu videoda sizlere Ticaret Bakanlığı'nın beş bin dokuz yüz yetmiş üç sayılı karar kapsamında şirketlere yönelik olarak hazırlamış olduğu yurt dışı pazar araştırması desteğinden bahsedeceğim. Şirketler tarafından gerçekleştirilen yurt dışı pazar araştırması faaliyetine ilişkin şirket çalışanı veya ortağı olmak üzere iki kişinin ulaşım ve konaklama giderleri yüzde elli oranında faaliyet başına yüz seksen bin T L'ye kadar desteklenmektedir. Bu rakam iki bin yirmi üç yılı için belirlenmiş tutardır ve her takvim yılı başında Ticaret Bakanlığı tarafından güncellenmektedir. Şirketler yurt dışı pazar araştırması faaliyeti desteğinden bir takvim yılında azami beş defa olmak üzere en fazla yirmi defa yararlanabilirler. Bununla birlikte bir takvim yılı içerisinde aynı ülkeye yönelik en fazla iki pazar araştırması faaliyeti desteklenir. Pazar araştırması faaliyeti en az iki gün olmalıdır. on günü aşan faaliyetler içinde Türkiye'den gidiş ve Türkiye'ye dönüş yolculukları hariç en fazla on günlük kısmı destek kapsamında değerlendirilir. Bir yurt dışı pazar araştırması faaliyeti tek bir ülkede yapılabileceği gibi en fazla üç ülkede de yapılabilir. üçten fazla ülkeye gidilmesi durumunda ilk üç ülkeye ilişkin ulaşım ve konaklama giderleri ile Türkiye'den gidişe ve Türkiye'ye dönüşe ilişkin ulaşım giderleri destek kapsamında değerlendirilir. Araştırma yapılan her bir gün o ülkede yerleşik birbirinden farklı en az bir kurum, kuruluş veya şirket ile görüşme yapılması esastır. Görüşme yapılmayan günler için konaklama harcaması desteklenmez. Sistem üzerinden yapılan ilk başvuru esnasında görüşme gerçekleştirilen tüm kurum, kuruluş veya şirket bilgilerinin beyan edilmesine özellikle dikkat edilmelidir. Sistemdeki bu alanda başvuru sahibi şirket sonradan değişiklik talep edemez. Pazar araştırmasını gerçekleştiren şirketin ilgili ülkede yurt dışı birimi ofisi olmamalıdır. Bir diğer önemli husus da pazar araştırmasına katılacak kişiler şirket ortağı veya çalışanı olsa dahi eş ve ikinci dereceye kadar kan hısımı olmamalıdır. Destek ödeme başvurularına gelecek olursak, genelge ekinde belirtilen belgelerle birlikte şirket çalışanının Türkiye'ye giriş tarihinden itibaren en geç üç ay içerisinde destek yönetim sistemi üzerinden yapılması gerekmektedir. Başvuruların incelenmesi sonucunda eksiklik tespit edilmesi durumunda D Y S üzerinden bildirim yapılmakta ve eksik tamamlama süresi üç aydır. Bu destekle ilgili başvurunuzu eksiksiz olarak yapmanızı sağlayacak gerekli bütün bilgilere web sayfamızda yer alan Bilgi Merkezi linkinin içerisindeki Devlet Yardımları bölümünden ulaşabilirsiniz.